Kukikidstv kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 100 aboneye özel kart açılımı yapacağız. Görüyorsunuz. Hadi Edis, sana bir tane kart vereyim. Al sen bunu aç, ben de bunu açayım. Hadi bakalım. Bakalım ne çıkacak. Saka, Alex de Souza, Hakan Çalhanoğlu çıkıyor. Bakalım Ediz'e ne çıkmış? Ona da aynısı çıkmış.
Bir tane daha açın o zaman.
Tamam Ediz, bırak onu. Gel koyalım.
Birer tane daha açın bakalım.
Hadi. Tamam, ben açtım. Modric, Fofana, Lewandowski. Arkadaşlar bakın, Lewandowski. Ediz'e de aynısı çıkıyor.
İkinize de aynısı çıkıyor. Şansa bak.
Evet, şansımız çok şey. Acaba yani.
Allah Allah. İkinize nasıl aynı kart? Şansa bak.
Ediz aç. Kardeşim açtı. Ediz açtı. Sıradaki Pele. Evet, görüyorsunuz Pele.
Bir de bu çıktı.
Aha, arkadaşlar.
Pele, Messi çıktı.
Richarlison, Kai Havertz ve Shevchenko çıkıyor. Hadi ver Ediz. Bunu ben yerine koyayım Ediz. Hadi bir tane daha al.
Ben başka daha açayım.
Oo arkadaşlar, Luis Figo, Pedri ve Firmino çıkıyor. Görüyorsunuz. Kardeşime Lewandowski çıktı.
Modric, Fofana, Lewandowski. Bu sefer farklı çıktı.
Ediz ben, Ediz bak, bence hologramlı açalım şimdi. Ver onu. Hayır, kapatma. Kapatma, ver bana. Şimdi Ediz hologramlı açalım. Biraz hologramlıya.
Hologramlar.
Evet, ben açtım hologramlıyı. Courtois, Leroy Sané ve Dele Alli çıkıyor. Hadi Ediz aç. Bakalım kardeşime ne çıkacak? Yardım edeyim mi? Açtın mı? Aha dur, olsun, yırtayım ben. Ya şöyle.
Açamadı mı?
Açamadı, evet. Ben açayım. Tamam, al. Kardeşim açtı. Osayi Samuel, Rashica ve Bruno Fernandes çıkıyor kardeşime. Hadi bakalım. Şimdi Ediz, futbol atışı açalım bir tane daha.
Ben bu seni biliyorum.
Futbol atışından iyi çıkıyor.
Eti benden.
Oo, Lefter diye Fenerbahçeli birisi çıktı. Ronaldo çıkıyor. Ve Gedson Fernandes. Arkadaşlar bu son...
Bana değil.
Aa, sana o mu çıktı? Shevchenko çıkıyor kardeşime. Kai Havertz ve Richarlison. Hadi Ediz, hologramlı.
Adamla Çöp ondan.
Evet, ben açtım. Serdar Dursun, Jude Bellingham ve N'Koudou çıkıyor.
Nasıl parlıyorlar.
Evet. Hologramlı.
Ben açayım.
Hadi ver, yardım edeyim.
Hayır.
Ha et. Tamam ver ben açayım.
Hadi aç bakalım. Aç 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 aç. Aç bakalım, aç aç aç.
Açıyorum. Ediz biraz şey yapmışım. Anne ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, annem de açtı bir tane. Ha Ediz al. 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 Göster.
Geçeyim buraya.
Tamam.
Hadi bir açamadınız ya. Hadi ya.
Tamam aç işte şunu.
Hadi bir tane torba alt tarafı.
<laughs> Torbalar biraz zor ama. Ha al. Aç hadi. Hadi şansımıza diğer taraftan. Hadi. Bize ne çıkar? Oo, Neymar, Zaniolo ve Dembele çıkıyor.
Benden iki.
Ben futbol efsanesi açacağım. Tamam, sen hologramı aç.
Emi annem açmış.
Evet, bir tane annemiz açtı.
<laughs>
Bakıyorum, açtım. Yine Lefter, Ronaldo ve Gedson çıkıyor. Lefter bu arada çok eski gibi geldi arkadaşlar gözüme.
Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Lefter. Küçük Andonyanis.
86 yaşında. Tamam, ne oldu? Tamam.
Bunlar nasıl açtı? Evet, açıyor.
Tamam,
Masanın üstünde göster. Masanın üstünde göster.
Oo, Phil Foden, Nathan Redmond ve Ziya Jaç çıkıyor.
Vay be.
Ve arkadaşlar ben de açtım. Uğurcan Çakır, Lincoln ve Marek Hamšík çıkıyor.
Vay anasını. Nasıl parlıyor kartlar.
Ediz kapatma burada kartları, bak buraya koyuyoruz. Tamam. Sen ondan mı açıyorsun yine? Hologram.
Yardımcı olayım mı?
Açayım.
Evet.
Evet, ben açtım.
Kartlar azalıyor.
Enis Bardi, Svensson ve Mark Bartra çıkıyor.
Oing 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 oing.
Ben açıyorum.
Şimdi Ediz bence futbolun ateşi açalım.
Ben açıyorum.
Dur. Aa, bir poşet o. Poşet. Poşeti yırt. Bak böyle yap. Hah. Kardeşim de açtı. Bakalım. Trezeguet, Bakasetas ve Dries Mertens. Ver Ediz. Şimdi Ediz futbolun ateşi açalım. Al. Ha tamam, orada da mı vardı? Doğru. Aç bakalım. Bunlar daha kolay açılıyor arkadaşlar. Ben açtım. Yine Gedson, Ronaldo ve Lefter çıkıyor. Lefter ve Ronaldo iyi.
Hep aynısı çıkıyor.
Olsun. Hadi aç bakalım. Bak şunu da bak.
Açamıyorum ben.
Aç şuradan çek. Çek şuradan, poşetini ben atarım.
Hep aynısı çıkıyor.
Trezeguet, Pele ve Messi.
Bu kart çıkmıştı. Hatırlıyorum az önce.
Evet, hatırlıyorum.
Sen bağırmıştın Pele diye.
Bak burada. Burada. Bak burada.
Evet. Orada aynısı çıkmıştı. Evet, sıradaki kartımız.
Bakalım. Sen ne açtın?
Sıradaki kartımız kime gelsin?
Kime gelsin? Bütün beğenenlere ve izleyenlere ve abone olanlara gelsin.
Hadi bakalım.
Emi ben alttan açıyorum.
Bakalım değişik çıkacak mı?
Emi ben alttan açtım.
Messi, Pele, Trezeguet.
Gene mi aynısı?
Bu arada arkadaşlar Pele Santoslu Pele benim çıkardığımız.
<laughs>
Oo, Christian Atsu, Mauro Icardi ve Griezmann çıkıyor Ediz'e.
Oo, Icardi. Oink oink oink.
Ne ne ne.
Wait.
Oo, Icardi.
Mauro Icardi.
Ben bunlardan birisini açmadım.
Bak. Kesin aklımda bir şey geçiyor. Burada iyi bir şey var. Hissediyorum. De Bruyne, Van Dijk ve Abubakar çıkıyor.
Hmm.
Şimdi Ediz aç bakalım. Ediz'e ne çıkıyor?
Oo.
Drogba, Bernardo Silva ve Dybala çıkıyor.
Ediz'e farklı şeyler çıkıyor ha artık.
Drogba. Aynen. Ediz hologramlı açsak? Tamam. Futbol ateşi açalım.
Futbol ateşi. Açın bakalım futbol ateşi kartlarını.
Futbol ateşinden iyi çıkıyor.
Bunlar benden bile.
O Mbappe, Arda Güler ve İlhan Mansız çıkıyor. Bana arkadaşlar açarken yine Pele çıktı.
Oo, eski yıldızlardan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kart açılımımıza. Ben açtım. Richarlison, Kai Havertz ve Shevchenko.
Gene aynısı.
Aynen. Ha, bu Pele'ydi.
Ya bu kartların içine hep aynısı çıkıyor ama.
Ediz ne açtın sen?
Mbappe.
Ha, hologram mı?
Hologramı açıyor Emir.
Ben de açıyorum hologramını. Allah, hologramlı uçtu.
Hologram yere düştü.
Ediz'e Neymar, Zaniolo ve Dembele çıkıyor.
Bakalım. Gösterelim. Oo, çok güzel parlak parlak kartlar yapmışlar.
Evet. Ben de açtım.
Ne benden?
Zaç, Phil Foden ve Redmond çıkıyor.
Evet. Hadi bakalım sıradaki kart.
Sen hala şey.
Sıradaki kart bana gelsin.
Tamam, sıradaki kart babama gelsin.
Ay sen açma.
Bakalım neler çıkacak bana.
Ben açtım. Alex de Souza, Muslera ve Cengiz Ünder çıkıyor.
Oo, bana güzel kart çıktı. Hiç çıkmamıştı bu.
Evet.
Bakalım Ediz ne açacak acaba?
Ediz ne açacaksın?
Ediz hala uğraşıyor açmaya.
Ediz bak, iyi bir şey çıkar.
Bakayım. Bakalım açabilecek mi?
Mbappe çıkar heyecanlanırım.
Mbappe var bizde.
Mbappe.
O Ronaldinho!
Pedri ve Muleka.
Ediz kartı buldu. Bu kart da banaydı.
Evet.
Evet, Ronaldinho çıktı. Hadi bakalım.
Ronaldinho benim. Bu kartlar Ediz bak.
Hadi kartlar azalıyor.
Bu ikisi senin artık. Futbolun atışı iki tane kaldı. Dört tane kaldı. İkisi senin, ikisi benim.
Ne?
Ben açtım hızlıca. Sergio Ramos, Sokrates ve Yusuf Yazıcı çıkıyor.
Oo.
Sokrates.
Oo, Ediz'e bakıyoruz.
Ediz yine Lefter çıkardı. <laughs>
Oo, Cristiano Ronaldo.
Ama bitti bu.
El Nasırlı.
Evet.
Öyle hatırlayayım ben.
El Nasırlı.
<laughs>
<laughs>
Öyle hatırlayayım.
Arkadaşlar Christian Atsu, Icardi ve Griezmann çıktı. Bu arada arkadaşlar Christian Atsu Hatay Sporlu.
Emi yine aynı.
Evet, bakıyorum.
Aha, Ediz de Drogba çıkardı yine aynı.
Drogba, evet. Devam.
Devam. Aa, şimdi hologramlıdan devam edeceğiz. Şimdi bak Ediz.
Ben odamı da.
Bak ben sana paylaştıracağım bunları.
Evet.
Paylaştırayım. Şimdi sen aldın. Hop hop hop. Hop hop. Hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Evet, bir sana bir bana yaptı.
Bu da babamın.
Emir Ali.
Bu da babamın.
Tamam, onu ortaya koy. En son onu açacağız.
Evet, bu babamın.
Sihirli kart. O benim.
O babamın.
En son. Ondan çok mucizevi bir oyuncu kadrosu bekliyorum. Acaba bu karttan ne çıkacak?
Emi benden bu çıktı.
Ediz'e Enkuto, Jude Bellingham ile Serdar Dursun çıkıyor. Bana Osayi Samuel, Milot Rashica ve Bruno Fernandes çıkıyor. Evet Ediz.
Evet, açmaya devam.
Açmaya devam. Evet.
Ben bunlardan zorlanıyorum ben.
Kaç tane açtık ya?
Ben bunu böyle açıyorum.
Kaç tane açtık? Bunların hepsini açınca 50 tane açmış olacağız.
Kim çıktı?
Trezeguet, Bakasetas ve Dries Mertens çıkıyor.
Evet, bakalım Ediz'den ne çıkacak?
Dries Mertens. Aç bakalım.
Açıyorum.
Ediz açıyor, uğraşıyor biraz.
Oo.
Ediz biraz uğraşıyor.
Evet.
Elleri küçük olduğu için yavaş açıyor Ediz.
Açıyorum.
Ver Ediz, yardım edeyim mi?
Dur. Emir Ali bir tane daha açtı.
Ben açtım arkadaşlar. Osayi Samuel, Rashica ile Bruno Fernandes tekrar çıkıyor.
Yine aynı şeyler çıktı.
Ediz yardım edeyim mi?
Etme.
Bak çek.
Etme.
Ay bende var.
Çek şöyle oradan. Heh, tamam. Kardeşim de açtı.
Bakalım ne çıkacak.
Oo, Vinicius Junior, Paul Pogba ile Thierry Henry çıkıyor.
Oo, değişik bir şey çıktı bu sefer de.
Thierry Henry iyi oldu. Paul Pogba da iyi oldu. Vinicius da iyi oldu.
Benden bile bunlardan
Evet, artık son kartlar.
Ediz bak senden efsanevi bekliyorum tekrar.
Artık son kartlar.
Evet, benim iki kartım kaldı. Neymar böyle yapan, Zaniolo ve Ousmane Dembele.
Oo, Zaniolo Galatasaraylı.
Evet.
Bakalım Ediz'den ne çıktı?
Ediz. Trezeguet, Bakasetas ile Dries Mertens çıkıyor.
Açıyor. Evet.
Allah. Ver Ediz.
Ne?
Bakalım. Benim kart hala burada bekliyor son dakikayı.
Onu da ben açacağım babama.
Hayır. Xavi, Sadio Mane ile Salah çıkıyor.
Oo.
Xavi. Benim son bir kartım kaldı. Onu da açıyorum.
Ben iki tane atlamış. Onu yardım etmeyeyim.
Tamam.
Yardım etmeyelim mi? Kendin mi açacaksın?
Evet.
Tamam.
Açtım.
Açtın mı? Bakalım ne çıktı.
Hop. Leo Dubois, Kerem Aktürkoğlu, Lautaro Martinez.
Oo. Oo.
Arkadaşlar bu arada bizde Lautaro Martinez vardı.
Paredes çıksa iyiydi ya. Galatasaray'a gelecekmiş.
Evet, Osayi Samuel, Milot Rashica ve Bruno Fernandes son kartımdan.
Evet.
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 Son kartımdan da bu çıktı.
Evet, Ediz açıyor. Ediz'in iki kartı daha var.
Ediz bunu da ben açabilirim.
Hayır.
Onu Ediz açsın.
Tamam.
Evet, açıyor Ediz.
Ediz bak çek üstten. Çek bak.
Of, ne kadar çok torba oldu.
Hayır bak.
Şuraya bakın. Her yer torba. Kart torbası. Oo, motor geçti. Açamadın mı Ediz, hadi. Süre doluyor.
Süre doluyor.
Az kaldı.
Bir. Hadi Ediz ver açayım ben. Tamam o zaman ben bunu alıyorum.
Hayır ama açtım.
Tamam ben bunu
Tamam, onu abi açsın, sen benim özel kartımı aç. Evet.
Hayır Ediz ben bunu açayım sana vereyim.
Oo, bir dakika. Açıyor Ediz.
Ben sana bunu vereyim Ediz sen aç.
Ediz açtı.
Trezeguet, Bakasetas, Mertens.
Gene Mertens çıktı. Aç bunu da bakalım buna ne çıkacak. Düzelt artık.
Serdar Dursun, Serdar Dursun, Jude Bellingham ile N'Koudou.
Düzelt, düzelt, düzelt. Evet, şimdi de benim kartım.
Hadi ikimiz. Şimdi bak ben paketini açacağım.
Abi açsın sana versin.
Hayır ben açacağım direkt.
Ediz de göstersin.
Direkt ben açayım.
Dın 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 dın.
Serdar Dursun, Jude Bellingham, N'Koudou.
Aa, benim karttan bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Babamın... <laughs> Evet.
Ben şanssızmışım.
Evet arkadaşlar. Bugün kart açılımımız bitti. O zaman görüşürüz arkadaşlar.